Son yıllarda çok popüler olan airfryer'lar, acaba bunlar kanser yapıyor mu? Bununla alakalı son günlerde çok fazla video ve bilimsel araştırma var. Tabii ki hemen şimdi bu başlığı görünce, videoyu görünce lütfen airfryer'larınızı hemen çöpe atmayın. Sadece nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlarla alakalı bilimsel araştırmalara biraz bakalım. Bir, araştırmalarda mikrodalga fırınlar, tavalar, tencereler ve airfryer'lar karşılaştırılıyor. Şimdi bazı araştırmalarda airfryer'lerle yapılan işte patates kızartması ya da etler ya da tavuklar üzerinde yapılan araştırmalarda akrilamid isminde bir bileşenin arttığı gözüküyor. Şimdi bu bileşen ne zaman artıyor? Bununla yapılan araştırmalarda bir yiyeceği sadece airfryer'da değil, başka yerlerde de, yani bir işte mangalda, barbeküde, tavada, tencerede, ekmek kızartma makinesinde herhangi bir besini çok fazla pişirdiğiniz zaman, hatta araştırmada brown diyor, yani artık kahverengi olacak kadar pişirdiğiniz zaman, ısıttığınız zaman bunun içerisinde bu madde, bu bileşen akrilamid arttığı gözükmüş. O yüzden sadece airfryer için değil ama tabii ki patates kızartması gibi adı üstünde kızaran ve gereğinden fazla işte kahverengileşen yiyeceklerde ya da yemeklerinizi böyle çok pişirmeyi seviyorsanız, bazı insanlar özellikle et tavukları böyle yanacak kadar, üstü yanacak kadar pişirmeyi çok seviyor. Bu durumlarda bu maddenin arttığı gözüküyor. Bunun da kanser yaptığı gözüküyor. O yüzden de genel olarak aslında patates kızartmasının kendisi tabii ki ayçiçek yağında kızarttığınız zaman tabii ki kanser ihtimali hemen sizi zınk diye yapacak diye bir şey yok ama bu içindeki kansere götürücü zararlı maddeler kızartmanın içerisinde çok daha fazla. Ama biz şimdi sağlıklı olduğunu düşündüğümüz için mesela airfryer'e atıyoruz. Airfryer'ın içerisinde de artıyor. Eğer yine bu şekilde araştırmada kahverengi olacak kadar pişirdiğinizde, ısıttığınızda yiyecekleri yine bu kanser riskinin arttığı gözüküyor. Şimdi airfryer'da bir riskli konu daha var. Ona gelmeden önce hemen mikrodalga fırını ve normal tavayı, tencereyi söylemek istiyorum. Araştırmalarda mikrodalga fırın bizim inandığımız ya da düşündüğümüzün aksine bir teflon tavaya göre ya da teflon bir tencereye göre çok daha sağlıklı olduğu gözüküyor. Aslında çalışma mekanizmasına baktığınız zaman mikrodalga fırının normalde yiyeceklerin içerisindeki su moleküllerini titreştirdiği için esasında herhangi bir işte kanserojen ya da herhangi bir radyasyon yiyeceğe ya da bize yüklemiyor biz içine girmediğimiz sürece. O yüzden de aslında ısıtma anlamı olarak çok daha sağlıklı. Benim evimde var mı mikrodalga fırın? Yok açıkçası. Airfryer aldım. Kullanıyor muyum? Hayır. Açıkçası. Yani çok pratik olduğunu düşünüyorum ama yine birazdan söyleyeceğim hangi durumlarda daha sağlıklı kullanılması. Tabii ki tava, mesela teflon tava, aynı Airfry araştırmasındaki bir teflon tava ya da teflon tencere aslında çok çok daha zararlı gözüküyor. Çünkü bu biraz daha konuştuğumuz kanser yapıcı akrilamid bileşeni aslında teflondan da çok fazla geliyor ve Teflonun içerisinde şöyle bir şey var. Teflonla alakalı araştırmalarda ömür boyu kaybolmayan madde olarak bahsediyorlar. Infinity metal falan gibi böyle bir isim söylemişler İngilizce'de. Onun sebebi de şu. Gözümüz görmese bile eğer çizilirse, yani tahtayla bile çizsek ya da işte temizlerken yıkanırken çizsek oradan çok fazla kanserojen geliyor. Bir pişirdiğimiz yiyecek yine biraz daha söylediğim gibi teflon bir tavada da olsa hani bir eti ya da tavuğu böyle gereğinden fazla pişirdiğinizde zaten kanserojen oluyor. İçerisine bir şeyi pişirirken, ısıtırken yağ atarsanız, önce yağ, bu tereyağı da olabilir ki tereyağı normalde sağlıklı. Önce yağın erimesini ve sonra da fokurdamasını bekliyorsanız bir şey pişirirken o yine bir daha kanserojen. O yüzden de teflon tavalarda ya da tencerelerde kanserojen çarpı 3 gibi bir durum var. Mikrodalga fırına göre daha sağlıksız gözüküyor. O zaman bu bilgiyi kullanarak airfryer'ı nasıl daha sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz? Şöyle, demek ki eğer airfryer'inizin içerisinde teflon varsa o zaman yine bir teflon tencereden ya da tavadan bir farkı yok. Çünkü onu da yine böyle temizlerken ya da içine bir şey atıp çıkartırken çizilme ihtimali çok yüksek. Ve eğer biz yine içine attığımız yiyecekleri yine rengi böyle koyu renge dönecek kadar, kahve olacak kadar yine pişiriyorsak araştırmada yine gözüküyor. Mesela çok sağlıklı bir yiyecek düşünelim. Bunu bilerek örnek veriyorum. Normalde diyelim ki pekmezden bir çocuğunuz için pancake yapıyorsunuz. Bu normalde işte içine belki Hindistan cevizi yağı koydunuz, belki kakao koydunuz, işte çok doğal, işte normal beyaz un koymadınız, işte sağlıklı unlardan kullandınız, doğal unlardan kullandınız vesaire ve çok sağlıklı bir yiyecek yaptığınızı düşünüyorsunuz. Bunu şimdi tavada da yapsanız, teflon tavada ya da airfryer'da da yapsanız bunun rengi kahverengiye dönüyorsa kesin kanserojen. Yani içindeki şeyin ne kadar sağlıklı olduğunun bir önemi yok. Bir de bunu yaparken yaptığınız tava, teflon tava bir de çizilmişse ve sizin gözünüz bunu görmüyorsa çarpı 2 kanserojen oluyor çocuklarımız için ve kendimiz için tabii ki çok tehlikeli bir şey. O yüzden airfryer'larınız varsa lütfen çöpe atmayın. Bu videonun başlığını görür görmez umarım buraya kadar gelmişsinizdir. <laughs> Videonun başlığını görüp çöpe atmamışsınızdır. Mikrodalgaları kullanmaktan bence çok korkmayın ama yine de benim sözümü dinlemeyin. Bir medikal doktora sorun ve kendinize araştırmalara bakın. Onun haricinde de teflonlardan yapabildiğiniz kadar uzak durun. Airfryer'lerin içerisinde pişirdiğiniz yiyecekleri de patates kızartması ya da pancake vesaire dahil lütfen kahverengiye dönmeden çıkartıp o şekilde yemeye çalışın. Belki normal fırınlarımızın içerisinde teflon olmadığı için böyle pişirme kağıdıyla beraber patatesleri kızartmak ya da kızartmıyoruz da artık yani patatesleri Çocuklar için daha sağlıklı ya da kendimiz için daha sağlıklı hale getirmek, böyle ince ince kesip o halde yemeği tercih edebiliriz. Eğer beslenme ile alakalı daha fazla merak ettiğiniz şey varsa Ocak ayında doktor diyetisyen Emre Kenger'le beraber bir eğitim vereceğiz. Akin.Saatçı Instagram adresine gidip bana oradan ulaşabilirsiniz. Eğitimle alakalı bilgileri size gönderebiliriz. Çok teşekkür ederim ilgilendiğiniz için. Aşağı yorum yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınıza da göndermeyi unutmayın. Airfryer'ları varsa ya da mikrodalga fırınları varsa bu video onların da işine yarayacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.